Herkese merhaba arkadaşlar. Neredeyiz? Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Yine hava 42-43 derecelerde ama size güzel bir ev tanıtacağım. Şimdi burası 3+1 2 katlı ev görüyorsunuz. Aslında bunun bir de alt katı var. Orada sinema odamız var. Full eşyalı. İki tane yan yana. Burası 10 milyon arkadaşlar. Eşyalarla birlikte 10 milyon TL pazarlığımız mevcut. Yan tarafta boş olarak 9 milyon 500 bin TL. Böyle baktığımızda eşyalı çok daha mantıklı. Güvenlik kamerası yapılmış. İçeride komple eşyalar takılmış. Sinema odasının da sinevizyonu gelmiş. Onları da takmışlar. Gayet güzel olmuş. Burada gördüğünüz gibi bir havuzumuz var. Havuzun rengi neden böyle derseniz şu an çalışmıyor havuz. Aslında çalışıp bunun temizlenip ilaçlanması gerekiyor. Ama ilaçlamamışlar. Bugün yarın yaparlar. Böyle güzel bir oturma yerimiz var. İki tane bitişik nizamlı bir villa, köşe konumda olduğunu unutmayalım. Korkuluklar güzel olmuş. Burada sabit bir barbekü var. Yanında da küçük bir lavabo yapmışlar. Evin giriş kısmı burada. Ve burada da araç park yerimiz var. Tek araç çok güzel bir şekilde park edilir. Hatta üstü de rahatlıkla kapatılabilir. Evin de manzarasını kapatmamış olur. Hisar Mahallesi'ndeyiz. Didim Hisar Mahallesi arkadaşlar Efeler Mahallesi'nin bittiği noktadan başlıyor. Mavişehir'e doğru giderken sol tarafta kalan bölge liman yoluna yakın, çarşıya, pazara yakın, alışveriş yerlerine yakın bir mesafedeyiz. Şimdi şöyle kapıyı bir gösterelim değil mi? Güzel bir kapı var burada. Markasını okuyamadım ama bakacağım. Türkiye, Made in Türkiye diyor ama kapının markası nerede? Burada yazıyor mu? Hala göremedim. Ya da ben gözlüklerden göremiyorum. Nusret gibi gezmeye başladık. DAF'mış. Bak DAF yapı. Gözlüğü çıkartınca görmeye başladık. Dışarısı çok sıcak. İçerisi biraz serin. Klimaları çalıştırsaydık keşke. Güzel bir salon mutfağımız var. 60'a 120 seramik yapılmış eşyalar. Kartal Mobilya'dan gelmiş. Belli zaten. Beyaz renk bu sene moda. Her yerde beyaz yapılıyor. Televizyon ünitesi de şık olmuş. Şu olmamış. Yani bunu söyleyelim arkadaşlar. Şimdi burayı yapan müteahhitimiz bizim çok sevdiğimiz bir abimiz. Burası olmamış. Buraya ne yapacağız? Şöyle şundan devam edip kapatacağız. Bunları da gizleyeceğiz. Çünkü orada prizler, kablolar gözüküyor olacak. Kesinlikle yapacaklardır. Güzel bir televizyon ünitesi var. Olan olmayanı söyleyeceğiz. Mutfak kısmımız da bu şekilde ve devamında bir kapıdan geçip koridora ulaşıyorsunuz. Birazdan orayı da göreceksiniz. Burası istenirse şuradan ahşap sütunlarla giriş de oluşturulabilir. Vestiyer kısmı dışarıya da alınabilir. Süpürgelikler diyorum, özür dilerim. Perdeler ve kornişler çok güzel olmuş. Bu kornişler yeni moda artık. Her yerde takılıyor. Eski böyle gizlemek yerine örnekli gösterelim. Şöyle bir gel. Bakın şöyle eskiden kornişler takılırdı. Benim evde olan da zaten bu. Ama artık bunu yapmıyorlar. Böyle çok güzel bir renkte siyah füme artık kullanılıyor. Çok da şık duruyor. Burada yine bir dekor verilmiş. Devam ettirilebilir ya da kaldırılabilir. Mutfak kısmımız çok güzel.
Benim sevdiğim mutfaklardan bir tanesi. Hem geniş hem de kullanışlı. Eşyalar Beko marka 0. Mikrodalga ve fırınımız burada. Ankastre setimiz burada. Yine burada panjur sistemimiz var. Perdeyi de güzel yapmışlar. Üst tarafta füme camlar kullanılmış. Altta da komple dolapları görüyorsunuz. Gayet şık, tertemiz. Güzel bir mutfak. Spotlar da şu şekilde ikili ikili bırakmışlar buraya. Bunları yakarsanız hem kullanabiliyorsunuz hem de ışık geliyor. Güzel de oluyor. Hatta bunun da bir ışığı var. Böyle yaktığınızda akşam çok şık duruyor. Zaten akşamları yatarken bunu açık bırakırsınız büyük ihtimal. Gece lambası gibi bir görüntü veriyor. Şimdi burayı neden böyle kapıyla kapatmışlar? Seni karşıya bir alayım. Nedenini hemen söyleyeceğim size. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada lavabo olduğu için mutfakla lavabonun arasını tamamen kesmişler. Bu da güzel olmuş. Yani lavaboya biri girdiğinde mutfaktan kimse görmeyecek. Güzel bir duş alanımız var. Yarım cam da burada kullanılabilirmiş. Gayet geniş, kullanışlı. Alt katta oda yok ama yine de havuzdan çıktığınız burada bir duş alma ihtiyacınız olursa kullanabiliyorsunuz. Bisan marka gömme rezervuarımız var. Eksik gedik var mı bakıyorum. Ben böyle eksik yakalamayı seviyorum. Tabii bunu müteahhitler sevmiyor ama yine de söylüyoruz eksik gördüğümüzde. Şimdi burada bir sinema odası var dedik. Buraya iki tane üçlü koltuk koymuşlar. Bir tane tekli berjer. Perde buraya gelecek. Bunun perdesi de hazır bu arada. O da gelecek buraya. Gördüğünüz gibi Epson markada bir sinevizyonumuz var. Buradan karşıya yansıtabiliyoruz. Gayet de güzel olmuş değil mi? Geniş, kullanışlı. Mesela burada da bir kapı olsa daha güzel olur. Ama zaten yukarıda kapı var. Salon mutfağa ses gitmez. Tam PlayStation oynanacak yer. Değil mi? Serin. Hatta şöyle Akbük'te bir abimiz kendine bir malikane yaptı. Oranın çekimini henüz yapmadık. Yapacağız ilerleyen günlerde. Bir sinema odası yaptı arkadaşlar kendine. Çok da güzel bir koltuk almış, elektrikli falan. Böyle her gittiğimde bağlıyoruz PlayStation'ı. Karşıda bir maç yapıyoruz. Gayet de güzel oluyor. Eğlenceli geçiyor. Zamanı bir şekilde geçirmek gerekiyor. Özellikle kış aylarında burada zaman geçirmek biraz daha zor olabiliyor. Ama bizim gibi sürekli çekim yapıyorsanız çok hızlı geçirebiliyorsunuz zamanı. Tabii ki siz çekim yapmıyorsunuz. Yapmak isterseniz buyurun gelin beraber gezelim. Güzel olmaz mı? Misafirlerimizle, müşterilerimizle beraber ev gezelim artık. Onların da fikirlerini alırız. Şimdi geldik üst kata. Eksikler var, tamamlanacak. Çok böyle uzun süreler değil, bir hafta içerisinde tamamlanacak. Nedir? İşte bir tane kapımız eksik, bir çocuk odası gelecek. 3 tane odamız var. Bir tane genel kullanım banyo lavabomuz var deyip hemen şöyle bir girelim. Gayet güzel, şık bir banyo lavabo mevcut. Duşakabinin arası geniş, güzel, kullanışlı. Bak burada bir tesisat alanı yok.
Aslında duvara kadar uzatılabilirmiş ama şu camı kurtarmak için uzatmamışlar. Ne yapılır? Çok güzel bir fikir vereyim mi? Tabii benimki fikir, yapmak isterseniz. Şu camı şöyle sabit uzatacağız buraya kadar. Şunu ortadan kaldıracağız. Hem yarım cam olacak hem de orayı daha da genişleteceğiz. Şimdi burada da böyle bir kitaplık gibi kullanabileceğiniz, şaraplık olarak kullanabilirsiniz diyecektim ama mutfak kısmında olsaydı. Şimdi burada ne var? Çamaşır makinesi görüyorsunuz. Isıtmamız burada arkadaşlar. Su ısıtma sistemimiz. Güneş enerjisinden artık bütün müteahhitler vazgeçiyor. Bunun nedeni de çatıda bir problem olduğunda ya da bu güneş enerjisi patladığında sürekli aşağıya su sızdırıyor. Bu yüzden aslında bana göre mantıksız yapmak. Yine de siz güneş enerjisi kullanıyorsanız da dikkatli olmanız gerekiyor. Gayet güzel bir ana yatak odamız var. Burada bir de balkonumuz var. Balkona da bakacağız. Şimdi buranın camı gelecek. Yani kapısı gelecek. Böyle bir kapı yapılacak buraya camdan. Ebeveyn banyosu dışarıdan ve içeriden gözükmeyecek. Bu karanlık camlardan, filmli camlardan gelecek. Gayet güzel bir yatak başlığımız var. Klimayı karşıya koymuşlar. Burada da böyle bir dolabımız var. Orada bir makyaj masamız var. Gayet güzel değil mi? Yastık, yorgan eksik. Başka bir eksik yok. Şöyle banyo lavabo kısmına da bakalım. Burası da geniş. Şimdi cam geldiğinde daha şık gözükecek. Gayet güzel. Tertemiz. Musluklar da eksik. Onlar da takılacak bu arada. Şöyle balkona da bir çıkalım mı? Hemen balkona çıkalım mı? Hemen. Çok sıcak içerisi. İçerisi çok sıcak. Şöyle bir balkonu gösterelim. Tekrar diğer odadan da çıkacağız ama güzel, geniş bir balkonumuz var deyip ben serinledim. Seni bilmem. Ben dışarıya bir çıktım. Bir serinlik geldi. Devam edelim. Hemen şöyle iki odamız daha var. Onlara da bakalım. Şimdi burası çocuk odası. Henüz malzemeler yetişmediği için artık mobilyacılar da elinde ürün tutmuyor. Yani çok hızlı mı satılıyor ya da ürün mü bulunmuyor bilmiyorum ama biz bir çocuk odası siparişi verdik. 30 gün 40 gün gibi bir süre verdiler bize arkadaşlar. O kadar öyle uzun bekletiyorlar ki artık araba gibi arabaları da bekliyoruz artık. Onları da bekliyoruz. Gayet güzel bir oda. Çocuk odası olarak da geniş bir oda. LED spot aydınlatmalar var. Avize de çok şık olmuş deyip hemen yan odaya geçelim. Şimdi odaların tamamı çok geniş. Gerçekten kullanışlı odalar var. Buradaki oda da geniş. Yatak başlığı çok güzel olmuş bu arada. Güzel bir yatağımız var. Yani eski mesela bu tip yatakları bundan 5 sene önce bulamazdınız. Hatta özel çizimle yaptıranlar olurdu. Ama gördüğünüz gibi arkadaşlar artık çok rahat ulaşılabilir. Gayet güzel ürünler. Yatak başlığımız şık. Ben seviyorum böyle kadife tonlarında yatak başlıklarını. Burada bir makyaj masamız var ve burada da bir dolabımız var. Gayet güzel. Tertemiz bir dolap. Yatak başlığı ve üst taraftaki bak led birbirine ne kadar uyumlu olmuş yani. Yatak başlığının başladığı yerden devam ediyor. Hemen şöyle balkona da çıkalım.
Bölgeyi de bir gösterelim. Bu bölge arkadaşlar bundan 2 sene önce gelseydik bomboştu. Buradan baktığınızda çöl gibi görebilirdiniz ama şu an baktığınızda etraf tamamen villalarla dolu ve yakında şu gördüğünüz boşluk alanlar da dolacak. Artık şehir merkezi bu tarafa kayıyor. Nedir fiyatımız? 10 milyon TL. Yan taraf 9,5 milyon TL. Bence burası alınması daha mantıklı. Eşyalar kıymetli eşyalar içerisinde 1 milyona yakın eşya var. Yani burası ortalama size arkadaşlar şöyle diyelim 1 milyon düşsek 9 milyona gelir. Pazarlık yapsak yani gerçekten güzel bir fiyata almış olacaksınız. Çevrede de zaten boş evlerin artık fiyatları 9-10 milyon bandında. Burası daha güzel. Köşe konumda olması çok büyük bir avantaj ki etrafımız yol, önümüz kapanmayacak. Bu da çok büyük bir avantaj. Çarşıya, pazara yakın konumda. En yakın sahili de 4-5 kilometrelik uzaklıkta. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. 42-43 derecelik bir sıcaklık var. Video çekimleri yapıyoruz. Beğenirseniz, eğer videoyu sevdiyseniz beğenirseniz bize de destek vermiş olursunuz. Dediğim gibi kendinize çok iyi bakın. Bakmak isterseniz aramanız yeterli.